Uyku terörü sorunu nasıl giderilir? Uyku terörü tedavisinde ilk olarak yatak odası güvenliğinin sağlanması çok önemlidir. Çocukta fiziksel zarara neden olabilecek nesnelerin, eşyaların etraftan, yatak çevresinden uzaklaştırılması gerekir. Bununla birlikte ebeveynlerin uyku terörünün ne zaman başladığı, ne kadar sürdüğü, ne sıklıkla meydana geldiğini not almaları gerekmektedir. Bu başlangıç sürelerine göre çocukları atak başlamadan belli bir süre önce uyandırmak ve tekrar uykuya geçmeden bir iki dakika uyanık kalmasını sağlamak uyku terörünü engellemek için sıkça kullandığımız yöntemlerden biridir. Ancak bu her çocuğun yaşına, atak saatine, süresine ve sıklığına göre de değişkenlik gösterir. Eğer stres veya kaygı gibi psikolojik kökenli nedenler uyku terörünü tetikliyorsa hem çocuk hem aile yaşantısı detaylı incelenerek çocuğa uygun olan terapi tekniğiyle altta yatan nedeni çalışmayı hedefleriz. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi edinmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.